Kıymetli basın mensupları, e, takip eden izleyicilerimiz, çok kıymetli Menemen halkı, e, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz günlerdir e, sizler de süreçleri takip ediyorsunuz. E, tekrar tekrar bu konuyla ilgili açıklama yapmaya gerek yok. E, en nihayetinde yasaların, kanunların tarif etmiş olduğu şekliyle e, ilgili kura çekimini içeride sonunda gerçekleştirebildik. Bu kura sonucunda da Allah bizlere nasip etti. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Ak Belediyeciliği Menemen'le tanıştırmanın heyecanı içerisindeyiz. Bu konuyla ilgili de e, hepinizden, e, tüm teşkilatlarımızdan Allah razı olsun. E, geldiniz gittiniz, sizlerin de emekleri çok büyük. Menemen'imiz, ben Menemen'in evladıyım. E, bu konuyla ilgili biz e, muhalefettik. Bu anlamda Rabbim bize muhalefeti nasip etmişti. Layıkıyla yerine getirdiğimizi düşünüyoruz. Tüm Menemen halkının gözü önünde cereyan etti bu konular. Şu anda da Rabbim bize Menemen Belediyesi'ni e, yönetmeyi nasip etti. E, İnşallah Ak Belediyeciliği en son dayandığı noktada çok iyi hizmetleri e, halkımızla buluşturuyor olacağız. E, hepinizin Allah razı olsun. Menemen'imiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin.